Herkese merhabalar. Akşamüstü kahvemi çikolata ile yapmaya karar verdim. Bu çikolatalardan bardağın içine atacağım. Üstüne köpürtülmüş süt koyacağım. Bu sefer değişik bir kahve çeşidi yapalım dedik. Hatta sıcak çikolata bile olabilir ama ben kahve ekleyeceğim herhalde içine. Şimdi ilk başta bir süt ısıtıp koyalım bakalım. Sütün ayarını bu şekilde yaptım. İnşallah yine kahveyi taşırmam. Bu arada Bihter'i merak ediyorsunuz. Bihter burada mamasını yiyor. Evet, sütümüz güzelce köpürdü. Şöyle size gösteriyorum. İçinde güzel çikolatamız var. Şimdi üstüne birazcık da espresso seçiyorum. Ayarını biraz azaltıyorum ki çikolatayı dengelesin. Bu çikolatalardan koydum. Belki bir tane daha koyarım içine. Tadına göre karar vereceğim. Görüyorsunuz rengin güzelliğini. Evet, bu sefer değişik doğaçlama güzel bir kahve yaptık.
Şimdi tadına bakıp hemen söylüyorum. Evet, çikolata gördüğünüz gibi bardağın dibinde, kahve 3 renk oldu. Dibinde bitter çikolata, üstünde süt köpüğü ve espresso. Ben şöyle karıştırıyorum. İyicene içinde erimesini sağlıyorum. Süt gayet kaynar bu arada. Bir nevi çikolatalı kahve yaptık. Hadi bakalım. Görüyorsunuz. Görebiliyor musunuz bilmiyorum ama ciddi anlamda duman çıkıyor. Oo, çok güzel olmuş. Aa, bildiğiniz moka yaptım. 10 numara 5 yıldız. Bugün de değişik bir kahve denedim ve inanın çok beğendim.